Arkadaşlar elimde videoyu kapattım. on sekiz Kasım Cumartesi, hayırlı hafta sonları. Demek ki videonun devamı. Kuşları çıkardığımda elimde kapandı video. Vallahi kuş oynatmak var ya ölüm ya. Arkadaş çıkıyor, aman aman büyüsün. Büyüyor kanat kuyruk tüy. Azıcık daha büyüyor havayı ver. Oraya düşer buraya düşer. O sıkıntı. Oyuna başlar atmaca korkusu. Yere iner kedi korkusu. Kümese kon hırsız korkusu. Lan ne nalet bir şey ya. Bu kadar eziyet mi olur ya? Adamlar alıyor iki üç tane dört tane beş tane kuşu al koy. E, he kuşum oynayacak. Bu sıkıntıları kim çekecek? Vallahi değişik değişik şu anda e, kırka yakın yavru var. Bu kırk tanenin rahat bir on on iki tanesi teke bindi. Geri kalan işte on on beş tanesi havada. on on beş tanesi daha havayı vermedim. Aha bir tanesi iki saat uçuyor, üç saat uçuyor. İkinciye kaldırıyorsun altı saat, zaman yok. Ne yapacaksın şimdi? Taklaya çevirttirip bırakacak mecbur. üç aşağı beş yukarı kardeşleri zaten belli. Millet diyor hazır yok mu? Hazır ya var da yetiştiremiyor ki kardeşim. sekiz tane hedefe gelen var şimdi. Ha. dört tanesi de gelmeye başladı. on iki tane. Bu on iki taneden zaten dört beş tane kendime ayıracağım. Kalanlar işte bir alt yuva, bir üst yuva, işte bacısından çıkma, derzisinden çıkma, aynı göbek. Sahiplendirecek. E, hedefe gelen yok, hazır yok mu? Arkadaş yetişmiyor, yetişmiyor. Günde diyorum işte bir saat, bir kuş iki saat uçarsa iki kuş dört saat. Zaman yok zaten. Ha, ne yapıyor? Dört tanesini oynatıyor. Geri kalan taklayı çeviriyor, yatıyor. Zaten onun da çoğu eş tutar, yumurtlar. Aman yumurtası var, aman cücüğü var artık. Ha, ben yatırmıyorum, ben atarım. beş altı gün yatsın yumurtaları kaldırıp kaldırıp atıyorum. Yavru çıkarttırmam burada yani. Uçurduğum yerde yavru çıkarttırmıyorum. Aferin.
Arkadaş kapatıyor, geliyor. Gelişini çekiyor, es geçiyor. Almaz dedik, aldı. Aferin. Almaz dedim, aldı ya. Neye kalktın ki? Ha? Dişiyi gördü kalktı. Sabahtan beri görmüyor musun dişini? Şerefsiz. Allah belanı vermesin sana. Şerefsiz ya. Aferin. Havluya derinden girdi. Çatı önüne gelince oradan kaptırdı. Aferin.